Göm, göm, göm isteri, soğuk sokaklarda bir gece yarısı ölü isterim. Farklı bir tarz gibi ama saygımı yitirmedim. Piç tetik benim. Yaşananlar hiç etik değil de mi peşimde mi? Parçalayacak yakalarsa haymana karaları itlerini. Puşt gelmesen de beni sakla. Olmaz olmasan da seni satmam. Bilsen nerede sorsan akıl alacaksın. Sanki farklı farklı adam olmaz. Aynı bu tarz kafatas habitat gelebilir ama sorunlarına çekilip pas. Yol gibi hevesim bitene kadar. Koşuyorum ölümüm gelene kadar.
Kaçıncı kez koştum durdum, yollar beni yorar. Kaçıncı kez dipten geldim, cidden yakamda kan. Kaçıncı kez vallahi billahi bunlar komik olay. Sesini kes, sesini kes.
Yeah, düşüp bir de karakola girseydin, para bütçelerini bilseydin, arabana binip seni görseydim ya da görmeseydim, bura ölseydin. Yani böyle demek için Nike ya da Adidas ya da gir içeri ve tüm gece para bas. Bu çocukların hepsi de yaramaz. Şimdi buradayız, oyun kimseye kalamaz. İki dakikada ölüp paraşütü gömün. Saat beş gibi baba sabahında körü. Bu kadar probleme başınızı eğin. Bulaşma çekilini kayıttayım beyim. Baba pa patladı kalpteki beyin. Hücresel veri de gang bir de fame ama zamanı geliyor parayla değil. Önümde eğil ama parayla değil. Dostların her biri sıkıntı keke. Başında bere ve yanında çete. Üstünde leke, belinde küte. Beatimin üstünde kodein fele.